Clash Medya kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh 2'de yeni bir karşılaştırma videosu yapacağız. 1000 adet eşkıya birliğini, eşkıya okçu birliğini Cengiz Han ile karşılaştıracağız. 100 adet Cengiz Han ile karşılaştıracağız. Cengiz Han'da yay bulunmuyor hocam. Bu yüzden sıkıntıya düşebilir mi diye düşünüyorum bir taraftan ama yine de atlı birlik avantajı var burada. Eşkıyalarda ise okçuluk avantajı var. Bu karşılaştırmayı gerçekten merak ediyorum. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Şimdi şöyle videomuza geçelim hocam. Bu arada ufak bir hatırlatmada da bulunmak istiyorum. Gazneliler serimizi normalde bugün devam ettirecektim ama kayıt çöp olmuş hocam maalesef. Orada da öyle bir sorun yaşadığımız için bugün böyle bir karşılaştırma yaparak bunun haberini size vermek istedim. Bu arada burada mızrak da görüyorum Cengiz Han'da. Bu yüzden bakalım kim avantajlı taraf olacak ama karşı tarafta da yay kullananlar var ve meydanda şu anda mesela karşı taraf 240 kişi Cengiz Han ve onların da yanında yine daha fazla Cengiz Han beraberinde. Bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. 1000 vs 100 hocam. Evet, Cengiz Han şöyle sağda da gördüğünüz gibi başladı. Bakalım. Ama genele vurunca ne olacak? O önemli. Genele vurunca ne olacak? Bakalım abi. Eğer okçuluk avantajını sağlam şekilde kullanırlarsa şu anda bir Cengiz Han gitti mesela. Karşılarında daha 760 kişi olacak ve okçu birlikler bunlar. Bunların hepsinin okçu olması gerçekten zor. Cengiz Hanlar için. Cengiz Hanlar diyeceğim hocam ben bu video sonuna kadar. Cengiz Hanlar için okçuluk, karşı tarafta okçuların bulunması onları zorlayabilir. Ama bakalım. Şu anda hala yalnızca bir kayıp vererek diyorlar. Evet, şu anda evet ikinci kaybı verdiler ama karşı tarafta hızlıca eriyor. Tabii bir anda kayıplar çoğalabilir Cengiz Hanlar tarafında. Evet, 3 oldu kayıp mesela. Bakalım hocam zorlayan taraf hangi taraf olacak? Ama yine de evet Cengiz Hanlar iyi gidiyor. Cengiz Hanlar iyi gidiyor. Şu anda hala 700-800 kişi var. Eşkıyalar tarafında. Cengiz Hanlar tarafında 4 kayıp var. 5 kayıp oldu. Sonunu ben de merak ediyorum hocam. Öyle bir de normal kamera açısına gidelim bakalım. Genelde mızrak kullanıyorlar ve kalkanlar olmasa mesela şu an çok şey değişebilirdi. Bakalım. Evet, sağ taraf full Cengiz Han'a boyandı hocam ya. Çok garip. Şu anda kayıp 6 oldu.
Dediğim gibi Gazne save'imizi maalesef kaybettik. Yani çöp oldu. Gerçekten yani harbiden moralim çok bozuldu. Keşke onu yaşamasaydık. Yani en güzel yerinde serinin çöp olması beni de bir hani yordu gerçekten. Tam Gazne kuşatmasına gidiyoruz. Yani hoş olmadı tabii ama yapacak bir şey yok. Şu anda 10 kayıpları var Cengiz Hanlar tarafının. Bakalım 11 oldu. Abi her an her şey değişebilir. Buradaki birliklerin de canları gittikçe düştü. Bakalım. Okçular her an her şeyi yapabilir. Kayıp 12 oldu. Şöyle hocam, Cengiz Hanların mesela çoğunun da canı hani azalmış durumda. Ama okçular da gayet azaldı bence. Sanki Cengiz Hanlar tarafı galip gelir gibi görünüyor şu anda. Evet, kayıp 14 oldu. Yani 50 adet yapsaydım acaba ne olurdu diye merak ediyorum. 50 tane Cengiz Han bunları ne yapardı? Burasını merak ediyorum ama şu an kayıp mesela bayağı bir arttı. 19 mu oldu hocam bir anda? Yok, 40, aynen 20 oldu hocam. Şu anda kayıp 20. 21. Dediğim gibi canlar gittikçe azaldığından bir hırpalanma süreci olacak burada. Gittikçe bu tarafta azalacak. Çünkü canları az hocam. Bak bunun da canı az. Ondan sonra göstereyim. Ölenler de var. Şu anda 24 oldu Cengiz Hanlar kaybı. Bakalım. Yine de iyi gidiyorlar. Evet, bayağı artıyor yavaştan. Yani karşı tarafın okçu olması da tabii yoruyor. Üst üste kayıplar gelmeye başladı Cengiz Hanlar tarafından. Takviye birlik geldi. Şu anda bence yine bir toparlarlar diye düşünüyorum. Hocam şuraya bakar mısın? Bir anda işler tersine dönecek sandım. Cengiz Hanlara destek gelmesiyle gelen destek de bu arada Cengiz Han tarafından yine. Cengiz Han'a destek Cengiz Han'dan geliyor. Şu anda garip bir karşılaştırma <laughs> içerisindeyiz. Ama yine de okçuların karşı tarafa fazla zayiat verdiğini görüyoruz hocam. Yani şu anda 40 tane Cengiz Han'ı aldılar. Bakalım sonunu ben de merak ediyorum. Çünkü hala 400'den fazla kişi var hocam sağda. Yanlışım yoksa 300-400. Evet, şu anda şimdi yine okçuların bir yükselişi olabilir burada ufak tefek. Bayağı çoğaldılar. Bakalım hocam. Gerçekten merakla sonunu beklediğim bir karşılaştırma oluyor.
Evet. Cengiz Hanlar hırpalandı yani burada hocam. Çoğunun canı hani yarıdan düşük. Şöyle de göstereyim yani şurada net belli oluyor. Biraz da okçuları izleyelim. Hocam 50 kayıp var şu anda Cengiz Hanlar tarafında. Yine de şöyle son 40 kişi 35-40 bandında kalıp bu savaşı alırlar diye düşünüyorum da yine kayıplar geldi hocam. Evet vallahi okçuların da ne yapacağı belli olmaz. Yani her ne kadar okçu birlikler kötü de olsa bayağı hani fazla olmaları karşı tarafı etkiliyor. Yani tıpkı bir karınca sürüsünün arasında kalmış gibi düşün. Her ne kadar bir karınca etkisiz olsa da toplu olduklarında çoğu şeyi yapabilirler. Bu da o hesap. 43 kişi kaldılar. 57 kayıpları var Cengiz Hanların. 59 oldu hatta. Evet, son takviye birlik geldi. Şu anda sonuç ne olacak merak ediyoruz hocam. Oo, işler tersine döndü. İşler tersine döndü hocam. 36'ya 200. Şu anda 35'e 200. Dediğim gibi Cengiz Hanlar tarafında canı az. 34'e düştü. 33. Hızla giderse 32. Vallahi hocam işin heyecan kısmı başladı. Ben şöyle şey kamerasına geçeyim. 31. Oha, ben bu kadar beklemiyordum. 35-40 bandında zaferi alır diyordum Cengiz Hanlar tarafı için. Şu anda son birliklerin meydandaki mücadelesine tanıklık ediyoruz hocam. Cengiz Hanlar 29 kişi kaldı. Okçu birlikler 140 kişi. Yine de Cengiz Hanlar tarafı bence alır da. Ama ne kadar kayıp verecekler ben de merak ediyorum. Tabi bir anda yine bir düşüş olursa ne olacağı belli olmaz. 27-26. Onlar da düşüyor. Bu arada yani azaldıkça daha da fazla azalırlar. 25. Yani bunlar da okçu birlikler mesela. Okçu birlikler daha uzaktan da hem menzilli silah kullandıkları için daha rahat olurlar. 25'e 97. Vallahi sanki Cengiz Hanlar tarafı biraz zor kurtardı gibi ya. Yani 23 hala da net bir şey söyleyemiyorum. Neyin ne olacağı belli olmaz. 22. 21. Bak hocam canları da az. Onun canı da az hocam. 21. 20. Eyvah eyvah. Ne yapıyorsunuz? 19. Ben sonunu böyle beklemiyordum. 18, 17. Yani okçuların da yavaş yavaş hani azalma hızının da düştüğünü görüyoruz. Hani onlar da yavaş yavaş ölüyor. Başta hızlı hızlı ölüyorlardı. 16'ya 49 şimdi işler iyice zorlaşacak. 5. Haydi bakalım.
Vallahi hocam yani tamam, Cengiz Hanlar tarafı alır gibi bundan sonrasında. Yani bu kadar düşüş fazla değil miydi hocam? Bana fazla geldi. Bu kadar düşüş fazla geldi. 16'ya 30 tamam. Bundan sonrasını alırlar. Yani bir an ne oluyor diye düşünmedim değil. Bir an ne oluyor diye düşünmedim değil. 15'e 24 tamam, bundan sonrasını alırlar ama <coughs> bence fazla zorlandılar. Evet, bundan sonrasını tamam aldılar. Yani bir an harbiden işler tersine dönecek diye düşünmedim değil. Gerçekten farklı bir his verdi orada. <coughs> Evet, şu anda artık kayıp vermezler diye düşünüyorum. Sahada son 15 kişi kalarak mücadeleyi tamamladılar. Güzel bir karşılaştırma oldu. Hocam bu tarz karşılaştırmalar yapmak istiyorum. Fazla uzun tutmayacağım. Evet, 100 adet Cengiz Han burada 1000 adet okçu birliğini, okçu eşkıya birliğini meydanda devirmeyi başardı ve 85 kayıp vererek başardı. Bu bence biraz fazla geldi bana. Ben yani hatta videonun başında da hani 50 asker koysaydım acaba daha mı şey olurdu, daha mı hani eşit olurdu diye düşündüm bir an. Ama demek ki tam hani bir an bir ara nefesimizi tuttuk acaba ne olacak diye. Güzel bir karşılaştırma oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.